Merhaba silah sever dostlar. E, hatırlayacaksınız üç yüz sekiz e, benim Savage e, on T e, tüfek için e, dolu yapıyorduk bir ara o seri şeklinde. E, orada şeyden bahsetmiştim. Namlu e, harmoniğinden bahsetmiştim. Şimdi bu namlu harmoniğini etkileyen faktörlerin başında e, biliyorsunuz şey vardı. E, çekirdeğin e, yivsete olan mesafesi, yani çekirdek oturduktan sonra kovana yivsetle olan mesafesi e, namlu harmoniğini etkiliyordu. İşte e, düzgün ideal barut hakkını bulduktan sonra da bir sonraki planımızda şey vardı. Onu yapamadım bir türlü. Belki daha sonra yaparız. E, bir sonraki aşamada işte farklı e, mesafelerde çekirdeği oturtup o jam point diye bir tanım yapmıştık. O jam point'e işte yavaş yavaş geriye doğru e, jam point'ten başlayarak en iyi uygun harmoniyi bulmaya çalışacaktık. Şimdi bir de bu otur çekirdek boyuyla harmoniyi bulmanın yanında bir yöntem de şey, bu tuner dedikleri harmoniyi etkileyen bir takım parçalar var arkadaşlar. Bunu uzun yıllar önce Browning gibi tüfeklerine Boss diye yapmıştı. Ondan sonra nedense kayboldu piyasadan. Şimdi Eric Cortina diye bir adam var. Onun yaptığı tuner'lar. Ön tarafı tuner. Bu otuz kalibre için. Şurası tuner kısmı. Burası da brake. Yani hem geri tepmeyi bir müddet, bir miktar azaltıyor. Hem de işte tune etme imkanı tanıyor. Bunlardan alma imkanı oldu. İşte ben iki farklı çapta aldım. Şu şekilde göstereyim. Ön taraf tuner. Bu self-indexing dedikleri yani şu, tam şu şekilde oturması lazım bunun arkadaşlar. Burası yukarıya bakacak. Bu self-indexing dedikleri şu arka taraf ayarlı. Bununla işte şöyle bir noktaya getireceğiz. Ondan sonra sıktığımız zaman yerine oturacak. Çok kolay olması lazım. İlk defa ben de tüfeğe takacağım. Zorlanacağımı zannetmiyorum. Şimdi bu benim bütün, daha doğrusu Amerika'daki tüfeklerin büyük kısmı beş bölü sekiz yirmi dört thread per inch, yani beş bölü sekiz çap, diş çapı, yirmi dört de arkadaşlar inç başına düşen diş adedi. Şimdi şu şeyi çıkartalım. Namlunun ucundaki Heh, kolay çıktı. Bunun İngilizce adı Thread Protector. Bunu çıkarttık. Şu arka tarafı arkadaşlar bir gevşetmemiz lazım. Tamam, gevşek. Şimdi bunu ilk başta yerine taktık. Daha sonra ben tüfeği bir teraziye alacağım. Şu, şimdi bakın sıktığım zaman şu noktaya geliyor. Bunu birazcık büyütsek daha mı iyi gözükecek acaba? Şöyle yapalım. Bunun bu şekilde olması lazım. Ne yapıyoruz? Şu arkadaki self-indexing ring dedikleri kısmı şöyle bakın hafif. Bu şekilde şimdi şu aliyeni sabitleyeceğim. Arkasından bunu sıkacağız. Ama önce e, arkadaşlar tüfeği bir terazisine alacağım. Şu şekilde tüfek terazide. Bunun üzerine de bir terazi koyacağız. Esas sıkmaya başladığımız zaman ki e, orası tam yani. Çok önemli mi? Bence değil ama bir şey yapmışken düzgün yapmış olmak lazım. Evet, şimdi karar vermemiz gereken ne kadar geriden sıkmaya başlayalım. Evet, tüfek şu anda terazisinde. Bunu tabii ciddi bir fark var arada. Şimdi bu şekilde bir deneyelim. Burayı sıktık. Ondan sonra arkadaşlar boyasını falan çizmemek için bu boyacıların kullandığı maske bandı şu şekilde. İyice boy, bütün boşluğunu aldım üzerinden. Ve bakalım nasıl olacak. Evet. Bir deneyelim bakalım. Şu, şurası düz. Tüfeği tekrar terazisine getirdim. Tüfek terazide biraz daha dönmesi lazım. Yine boşluk bırakmıyorum anahtarla yüzey arasında.
Evet, tüfek sıfırında. Evet, bence bu, bu kadar hassasiyet bu işi yeter. Evet arkadaşlar. Bir de şimdi bandımızı çıkaralım. Çizip çizmediğimizden emin olalım. Evet, yüzeyde herhangi bir çizik yok. İşte arkadaşlar, bunu da kullanmanın yöntemi şöyle. İşte e, en uygun barut miktarını, ideal barut miktarını bulduktan sonra işte atıyorum mesela jam point'ten e, beş bin e, binde beş diyelim inç. E, bütün mermileri o şekilde dolduracağız. Ondan sonra şu mesela ilk başta sıfıra gelecek bu. Sıfırda bir üç mermi atıp grup bakacağız. Ondan sonra ikiye getireceğiz. üç mermi atıp grup bakacağız. dörde getireceğiz. Ve bir çan eğrisi oluşturacak bu şekilde. Hangisi en düşük grubu yapıyorsa işte tam onun ortasını, merkezini bulup bunun şuradan üç tane vidası var. bir, iki, üç. Buradan sabitleyeceğiz ve o şekilde kullanmaya başlayacağız. Bakalım, bu da bir deneme. İşe yarar yaramaz göreceğiz. İşe yararsa belki Türkiye'de tekrar dolum yapılamayan, artık yapılmadığını varsayıyorum. Türkiye'deki atıcılar için belki faydalı olur. Sonuçlarında bir video çekip hep beraber bakarız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sorusu olan gerek YouTube'dan gerek Facebook grubundan yazabilir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar.